Merhaba arkadaşlar, ben Emin. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. Arkadaşlar bugün size domuzların e, çıkarttığı sulak göletleri göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar da hiçbir insan eli değmemiş bir şekilde olmuş. Bayağıdır var buralar. Ben kendim bildiğim bileli buralar var. Buraları domuzlar arkadaşlar yatarak, sürtünerek buralara oyuklar açmışlar. Bu şekilde her gece arkadaşlar geldiğinizde belli saatlerde burada domuz oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs> Köpeğimiz <laughs> serinlemek için atladı suya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın şurada bir, burası yeni olmuş da. Gördüğünüz gibi burayı oymuş. Kesinlikle domuz işidir. Köpeğimiz de serinledi bir güzel. Arkadaşlar bayağı derin yerler gördüğünüz gibi. Artık nasıl yapmışlarsa sürtüne sürtüne yapmışlar buraları. Buranın daha devamı var. Devam edelim. Suyun bası arkadaşlar. Bura hiç kesilmez bir su. Nasıl oluyorsa hiç ben hayatımda kesildiğini görmedim. Gördüğünüz gibi buralardan akıyor aşağı doğru. Buradan boru koymuşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bu var. Neredeyse arkadaşlar burada her gece belirli saatlerde domuz görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Asıl arkadaşlar ee, burası büyük göletti. Bir ara çok yağmur yağdığı için buranın ağzı kapalıydı şurası. Burası açılmış. Burada artık su birikmiyor. Suyun başı gördüğünüz gibi burada. Buradan hortum koymuşlar aşağı doğru. Aşağı galiba su akıtmışlar. Kim akıtmış artık bilmiyorum. Bu yeni yapmışlar bunu da. Gördüğünüz gibi. Gene kuzum da yanımda. Kuzuyla geziyoruz. Şurada da arkadaşlar bir çayırımız var. Bu şekilde. Arkadaşlar devam edelim. Daha bu aşağıda da çok güzel sulu yerler var. Az sonra oraya da gideceğim ve videosunu çekeceğim. Gene onu, onu da bu videonun arkasından ekleyerek paylaşırım. Orada direkt böyle yüksek kayaların içinde, kayaların, olukların, e, oyukların içinde sular var. Orada güzel bir yer. Burayı ben öyle göstermek için çektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar göstereyim. <clears throat> Bu şekilde. Arkadaşlar devam edelim. Ben oraya gidince videomu başlatayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu beyazlıklar hep tuz. Suyun tuzlaşmış hali, yani suyun getirdiği tuzlar kayalara yapışmış. Buralarda da gördüğünüz gibi su birikintileri var. Daha dediğim yere gelmedik ama ben gene de videoyu başlattım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda genel, genel olarak daha çok su var. Arkadaşlar tam dünden önceki gün <laughs> burada davar gidiyorduk. Keçi. Buradan böyle çıkarken arkadaşlar hangi kayaydı? Şu muydu acaba? Tam şurada kayanın altında arkadaşlar bir kör yılan varmış. Tam üstünden geçiyorum. <laughs> Ayağımın altından kaydı gitti. Ödüm koptu. Onun da fotoğrafını çekecektim ama bir anda kayboldu gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralarda daha çok su var. Gördüğünüz gibi bayağı bir su var buralarda. Bu şekilde. Buralarda eşme çektim. Zaten eşme var buralarda, gerek yok. Böyle. Devam edelim. Burada da olakka var, bizim olakka. Annem var başlarında. Gidiyor, gidiyor. Konuşamadım. Ee, devam ediyoruz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü kurbağa yavrusu var. Devam edelim. Bu şekilde. Az sonra hemen devam ediyorum arkadaşlar. Ee, devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda bayağı bir su birikintisi var. Hem su da fazla. Keçi yani davar keçimiz buralardan bayağı suyunu alabilir. Gördüğünüz gibi bayağı derin buralar. Benim çizmeme şöyle kıyaslarsak bayağı buralara gelir. Devam edelim hemen. Olak kalmış burada. Ben hemen videoyu bitireyim. Yardıma gideyim. Devam edelim. Hemen zaten dediğim yer şurada kaldı. Burada. Gidelim bakalım. Su var mı yok mu bilmiyorum ama büyük ihtimal olması lazım. Orada olan su burada da olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buralarda da yine birikintiler var. Ama düşmeden inen buralardan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bayağı büyük su birikintileri var. Dediğim yer burası arkadaşlar. Burada bayağı oyuk, oyuklar vardı, su birikintileri. Ne halde bilmiyorum. Hemen bakalım.
Arkadaşlar bayağı su durumu iyi gibi. Gördüğünüz şekilde. Böyle bayağı iyi hem de. Galiba buraya domuz yatmış. Burası da bayağı derin bir yer. Bu şekilde bakın. Burası böyle kayaların içinde güzel bir yer. Hemen devam edelim yukarıdan yukarıdan. Buraya galiba domuzlar gelmiş. Hoppa. Gördüğünüz gibi bayağı bir su var arkadaşlar. Geçen sene geçen senekinden daha çok bir su var gibi görünüyor. Bakın arkadaşlar. Hatta burada büyük kurbağalar falan var. Hemen şuralardan atlayalım. Burası en derin yer. Şurada da hemen bir kurbağamız var. Gördüğünüz gibi o da burada. Buranın sahibi gibi bir şey. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, beğenip abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.